Baget.
Dur, daha başlamıyoruz. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere haftanın çocuğu etkinliğinden bahsetmek istiyorum. Bu haftanın yani pazartesi gününün haftanın çocuğu Deren olduğu için biz hazırlandık. Son bir prova yapıyoruz. Son provayı da sizlere çekmek istedim. O yüzden şimdi ben öncelikle bir haftanın çocuğu etkinliğinden bahsetmek istiyorum. Pazartesi günü dünden bugüne ben,
Gogabet.
Salı günü kitap günü, çarşamba günü bilim günü, perşembe günü ailem okulda, cuma günü de ülkemin güzel şehri. Haftanın çocuğu doğumundan bugüne kadar fotoğraflarını seçer. Biz burada fotoğraflarını seçtik. Kızımın şöyle bir başlık yaptım. O şekilde bütün fotoğraflarını seçtim. Ona göre ayarladım. Biraz küçük bir bilgi yazdım. Sağ köşesine fon kartonuna veya uygun görülen malzemeye dilediği gibi süsleyerek yapıştırır. Çocuk okula gelirken getirir ve arkadaşlarına anlatılır. Varsa bebeklik kıyafetleri ve en sevdiği oyuncaklar, onları da şöyle. Ben çok çok küçük bebekliklerini arkadaşlar verdim. O yüzden elimdeki olan küçüklerden seçtiklerimi, bir de en sevdiği bebekler derken benim ördüğüm bebekleri koydum. Onları anlatsınlar istiyorum. Yoksa evde o kadar çok oyuncak var ki bunların daha uygun olabileceğini düşündüm. Okula getirirler diyor. Fotoğraf panosu cuma gününe kadar sınıf panosunda sergilenir diyor. Oyuncakları ve elbiseleri yarın akşam üzeri alacağız. 2'de alacağız ama şu hazırlamış olduğumuz pano kalacak. Yani Deren Güner yazdığım resimlerinin olduğu pano kalacak. Şimdi biraz sonra kızım anlatmaya başlayacak. Ben önce bir açıklama yapmak istedim. Sizlere kızımın anlatımını da birlikte seyrederiz. Ben ona yardımcı olacağım. Son prova olacak. Artık okula gider, anlatır. İşte göreceğiz artık. Kızım geldi karşınıza. Deren kızım. Haftaya da Ceren kızım anlatacak. Ceren'in de ayrı böyle videosunu çekeceğim. Aynı şekilde Deren'i de ayrıca videosunu çektim. Şimdi sahneyi Deren'e bırakıyoruz.
Merhaba. Benim ismim Deren Güner. Merhaba arkadaşlar.
Ben Deren Güner.
Ben Deren Güner.
Şimdi Deren, oradaki resimlerden başla önce, tamam mı?
Bundan mı?
Evet, oradan başla.
Burada ben küvesten çıktıktan sonra ilk fotoğrafım.
Deren, ne zaman doğdun? 19 Şubat.
19 Şubat 2.20'de.
Evet, 19 Şubat 2.20'de doğdu. Kaç kilo doğdun Deren?
1600.
1+100.
1600 doğduğu için Deren nereye girdi?
Küveze.
Küveze.
Anne peki benimkiler var mı?
Seninkiler sonra canım benim. Tamam. Bir haftaya seni hazırlayacağım. Ceren. Geleceksen kıyafet giy de gel.
Hayır.
Şimdi Deren. Küvezde kaç gün kalmışsın?
19.
19 gün küvezde kalmışım de.
19 gün küveste kalmışım.
Şimdi resimlere devam et. Hemen alttaki resim.
Burada
Heh.
ne yapıyorum anne?
Onu ben niye koydum biliyor musun? Senin orada gözlerin böyle yeşil yeşildi. O yüzden koydum. Ama gözlerin rengi değişti sonra.
Burada benim gözlerim yeşil yeşil, sonra benim gözlerim değişti.
Evet, ha, aynen. Evet.
Burada da
Meme emiyorsun sen.
emzek.
Emzik emmeyi çok severdin sen. O yüzden hep emziklidir senin bak fotoğrafların. Çoğu fotoğrafın emziklidir.
Burada da yürüteç.
Evet, orada da yürütece biniyorsun. Heh.
Burada da kardeşim ve ben sarı olan var, pembe olan kardeşim.
Evet, kardeşin pembe giymiş küçükken. Sen de sarı giymişsin, değil mi?
Evet, sarı, bebekken sarı rengi çok severdim.
Evet. Pekala, o kardeşin kim senin? Adı ne?
Ceren.
Ceren. İkiz kardeşin mi o senin? Evet. Ceren ve Deren ikiz. Aynı anda doğdular.
Evet.
Pekala, devam edelim Deren.
Yine emzik emiyorum.
Evet. Orada neredesiniz?
Burada annemi seyrediyorduk.
Bebek arabasındasınız ve anne mutfaktayken anneyi seyrediyorsunuz, değil mi?
Biz burada mutfaktayız. Bebek arabasında annem işte burada.
Evet. Sonra devam.
Burada da yine emzik.
Yine emziklisin, değil mi?
Hı hı.
Evet. Orada En sevdiğim bebeğin değil mi?
Bebeğim var.
Onu biraz sonra göstereceğiz arkadaşlar.
Evet.
Hadi bir o bebeği de göster oradan. Bebeklerin içinden seç. O bebekleri sonra anlatacağız. Hadi en sevdiğin bebeği gösterir misin oradan bebeklerin içinden?
Bu.
Ha evet. Ay bir kaldır arkadaşlara göster.
Kaydırayım mı?
Çıkar onu. Ha yukarı çıkar. En üste koy onu. Göster arkadaşlar. Onu hep kucağında taşırdın sen. Değil mi?
Bakın böyle.
Evet. Şimdi devam ediyoruz. <clears throat> Onlar kimler?
Annem ve babam. Burada kardeşim, burada da benim.
Evet. Ne iş yapıyor annem baban? Hemşire.
Annem hemşire, babam mühendis.
Mühendis. Evet. Orada ne var? Bak kırmızı tişörtlü olduğun yerde.
Burada bizim ilk kreşimiz.
Evet. İlk kreşinizde resim çekmiş öğretmeniniz o. Evet. Yine anne babalar var orada, değil mi? Orada bir güzel bir aile tablosu.
Burada kardeşim, burada kim var?
O kardeşin yanında da sen. Öbürü de sen ve anne baba var, değil mi?
Burada ben böyle surat astım.
Evet, evet.
Bakın bak.
Evet, çok güzel. Devam.
Burada da.
O mavi elbiseler en sevdiğiniz elbiseler olduğu için.
Evet, burası düğün.
Düğün. Aferin, hatırlıyorsun.
Burada 29 Ekim.
29 Ekim. Evet.
Burada.
Yine babanla fotoğrafınız.
Evet. Yani ikisi benim annem.
Değil mi? Evet, onlardan.
Bu mu?
Heh, evet.
Bu kim?
Birisi sensin onlardan, tamam mı?
Evet.
Bir de kardeşin. Evet. Şimdi en sağdaki resimlere gelelim Deren. En sağdaki resimler ne? Onları baştan sona bir anlat bakalım.
Bunu anlatmadım.
Ha, onu da anlat. Evet.
Burada da benim mavi elbisem var.
Evet, değil mi? Orada çok güzel poz verdik mavi elbiseyle. Evet. Devam. Onlar ne? Sağdaki resimler.
Burada benim 1 yaş doğum günüm, burada 2 yaş doğum günüm, burada 3 yaş doğum günüm, burada 4 yaş doğum günüm, burada da 5 yaş doğum günüm. Ne yani?
Hangi renk elbiseler giymişsiniz? Onu anlatacaksın. Bir yaşta.
Bu
Bir yaşta hangi renk giymişsiniz?
beyaz, sarı, pembe, 3 yaşta pembe,
2 yaşta. Evet.
kırmızı,
Evet.
pembe ve mavi. Pembe ve mavi.
Evet. Evet. Deren, bana oyuncaklarını anlat.
Tamam. Burada benim en sevdiğim bebek.
Oyuncaklarını. Evet. O bebeğin adı ne? Safinaz.
Safinaz.
O senin annenin ilk ördüğü bebek.
Evet.
Kızlarına ilk ördüğü bebek.
Hala çok seviyorum.
Evet, hala çok seviyorsun. Sonra devam et bebeklere.
Hala sarılmak istiyorum da.
Evet, sonra.
Burada.
Onun adı neydi? Selvinaz.
Safinaz.
Evet. Onun adı neydi? Bu bebeklerin hepsini annem ördü de.
Bu bebeklerin hepsi annem ördü.
Evet, bunun adı neydi? Menekşe.
Menekşe.
Evet, onun adı Menekşe bebek. Menekşe bebeği kim çok severdi? Ceren.
Kardeşim.
Evet, kardeşin Menekşe bebeği çok severdi. Sürekli Menekşe bebeği severdi. Evet. Onun adı Safişnaz.
Sapışnaz.
Evet, Safişnaz. Onun adı Tavşan Kız.
Evet, onun ismi de Tavşan.
Tavşan Kız. Şimdi kıyafetleri anlat bize birazcık da. Şimdi o sizin ilk üst ceketiniz. Ceket mi diyeyim artık, sivit yani. Onu giyerdiniz hep dışarı çıkarken serin serin havalarda.
Evet. Çok küçükmüş.
Evet, çok küçük. Evet. Koy onu şöyle. Ha, evet. Bak, onu kim ördü?
Annem.
Anneanne ördü.
Anneannem.
Anneannen ördü o ceketi size.
Biraz çok büyük gibi.
Evet. Evet, çok büyük değil aslında da yani o bir el emeği göz nuru, anneanne ördü. Evet, devam ediyoruz. Şimdi bak, istersen ne yap biliyor musun? Bebeklerin üstüne koy gösterdiklerini. Gösterdiklerini bebeklerin üzerine koy. Gösterdiklerini bebeklerin üzerine koy, kafan karışmasın. Koy oraya. Evet.
Kırmızıyı da koy bebeğin üstüne. Kırmızıyı da koy. Şimdi devam et diğer elbiselere. Devam et.
Bebecik bu.
Evet, onu da Can abinin annesi aldı size hediye. Evet, Can abinin annesi aldı hediye. Onu sen giymiştin.
Çok küçük.
Evet.
Bakın çok küçük.
Çok küçük, evet.
Bakın benim göbeğim tam şu kadar.
Aynen öyle anlat. Tamam, çok güzel. Koy oraya. Koy bakalım. Devam.
Bebeğin üstüne.
Evet, bebeğin üstüne koy. Sonra bak o mor. Mor. Ha, onu göster. Onu da ben ördüm size. Anne ördü size. O ceketi de çok giydiniz siz.
Evet.
Gördün mü?
Evet, bayağı küçük. Benim göbeğim bu kadar.
Bayağı. Evet, evet öyle. Anne ördü. Onu da koyuyoruz. Sonra o da göster onu da. Hediye geldi size. Gördün mü? O elbise de bir teyzeden hediye geldi. Annemin arkadaşı hediye etmişti. Tamam mı?
Evet.
Gördün mü? Size ne kadar küçük geliyor. Hı. Tamam. Evet.
Hepsini bu giydi.
Evet, yeleği. Onu da anneanne ördü. Tamam, çok büyük örmüş ama onu çok giydiniz siz. Evet, bu senin en sevdiğin elbisen. Bu senin kaçıncı yaş doğum gününde alınmıştı?
3 yaş.
Yaşta alındı. Hala giyiyorsun değil mi o elbiseyi sen? Seviyorsun, çok sev. Bu benim en sevdiğim.
Ama hala bana uyuyor.
Evet, hala sana oluyor. Sen onu giyiyorsun. Bir de de ki Deren, annem de çok küçük kıyafetlerimizi vermiş bizim de. İhtiyaç olan çocuklara vermiş. O yüzden çok çok küçük minik kıyafetlerimiz yok de. Tamam mı? Tamam mı?
Evet.
Şimdi evet Deren, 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 Deren buraya bak. Orada dur, buraya bak. Videoyu sonlandıracağız artık beraber.
Yeah!
Şimdi arkadaşlar ne demek istersin Deren?
Güle güle.
Kanalımıza abone olun de.
Kanalımıza abone olun.
Videolarımızı beğenin
Videolarımızı beğenin
ve yorum yapın.
ve yorum yapın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet, hoş geldiniz.
Bye bye.
Güle güle.